Bu bölümde öğrenci otomasyon sistemi, istek yönetim sistemi ve Microsoft Teams uygulamasından bahsedilecektir. Öğrenci otomasyon sistemi, ders kaydı yapmak, ders notlarını görmek ve ders hocaları ile iletişime geçmek için kullanılan bir sistemdir. Bu sisteme üniversitemiz ana sayfasında sağ üst köşede bulunan dört çizgi üzerinden ulaşılabilir. İmleç çizgiler üzerine getirildiğinde ekranda öğrenci bölümünün altında yer alan Ogris sekmesine tıklanarak açılan sayfada öğrenci numarası ve şifre ile Ogris'e girmek mümkündür. İstek yönetim sistemi ise öğrenci mesajları, öneri ve şikayetlerinin birimlere iletilebilmesi için geliştirilmiş bir sistemdir. Bu sisteme Ogris sayfası üzerinde kullanıcı adınızın yanında yer alan İ Y S sembolünden ulaşabilirsiniz. İstek yönetim sistemi sayfasında yer alan yeni istek butonuna tıklandıktan sonra açılan sayfada ilgili alanları doldurarak mesaj, öneri ve şikayetlerinizi birimlerinize iletebilirsiniz. Microsoft Teams uygulaması ise bir iletişim platformudur. Microsoft Teams üzerinden yürütülecek canlı derslere katılmak için bu uygulamayı bilgisayar ya da mobil cihazınıza indirmeniz ve Ogris üzerinden üyelik kaydını yapmanız gerekmektedir. Ogris üzerinden yapacağınız üyelik kaydında kayıt sırasında size verilen kurumsal elektronik posta adresinizi kullanmanız gerekmektedir. Kurumsal elektronik posta adresinizin Mergen ve Ogris'te iletişim bilgileriniz bölümünde yazılı olduğundan emin olmanız, öğretim üyelerinin size sorunsuz bir şekilde ulaşabilmeleri için önem taşımaktadır. Microsoft Teams uygulamasını indirdikten ve üyeliğinizi aktif hale getirdikten sonra Microsoft Teams arayüzündeki ekipler sekmesinden dersi veren öğretim üyesi tarafından oluşturulan grupları görebilir ve ilgili dersinizin içerisine girerek canlı derslerinizi takip edebilirsiniz.
Hepinize merhaba. Bu video uzaktan eğitim süresince yararlanacağınız Mergen sistemini tanıtmak amacıyla çekilmiştir. Hocalarınız ile iletişime geçmek, derslerinizi takip etmek, canlı derslere katılmak, ödev hazırlamak ya da online sınavlara katılabilmek için Mergen sistemini kullanacaksınız. ohu nokta edu nokta tr adresinden üniversitemizin ana sayfasına girdiğinizde uzaktan eğitim sekmesi altından ulaşabileceğiniz Mergen sistemine T C kimlik numaranız ile giriş yapacaksınız. Sisteme giriş yaptığınızda sol taraftaki sekmede kontrol paneli, dersler, takvim ve gelen kutusunu göreceksiniz. Bu sayfa tamamen sizin adınıza açılmış, kendi adınızın, soyadınızın yazıldığı, tüm ödevlerinizin, derslerinizin takibini yapabileceğiniz sayfa. Kontrol panelinde üzerinize kayıtlı ve işlem yapmanız gereken dersler mevcut. İlgili derse tıkladığınızda dersin içine girecek ve sol taraftaki sekmelerden istediğiniz işlemi gerçekleştirebileceksiniz.
Burada önemli takip etmeniz gereken sekmelerden bir tanesi modüller sekmesi. Burada dersinizin haftalık planını, içeriğini, ders notlarını, hocalarınızın paylaştığı linkleri, izlemeniz gereken videoları ya da okumanız beklenen makaleleri göreceksiniz. Modüller kısmını dikkatle takip etmeniz, dersle ilgili içerikleri takip edebilmeniz anlamına gelmektedir. Duyurular kısmında ders, ödev ya da sınavlarla ilgili önemli bilgilerin yanı sıra dersin hocasının size iletmek istediği genel mesajlar da var olacağından dikkatle takip edilmesi gerekmektedir. Yine sol kısımdaki sekmelerden devam ediyorum. Bir diğer önemli sekme ödevler sekmesidir. Ödevleriniz haftalık, aylık ya da dönemlik olabilir. Sizden istenen ödevleri bu kısımdan yükleyecek ve hocalarınıza ulaştırabileceksiniz. Ödevler ile ilgili bir diğer önemli nokta, vize veya final sınavını ödev olarak isteyecek hocaların da bu sekmeyi kullanacak olmaları. Kısa sınavlar sekmesi yalnızca online yapılacak sınavlar için kullanılacaktır. Ödev olarak istenen sınavlar için yine ödevler sekmesi kullanılacaktır. Sol tarafta ödevler ve kısa sınav sekmesi var. Az önce belirttiğim gibi kısa sınav sekmesi yalnızca online yapılacak sınavlar için geçerliyken ödevler sekmesi haftalık veya dönemlik ödevlerin yanı sıra vize veya final sınavı ödev olarak istenecekse yine bu kısımdan kullanılacaktır. Bahsettiğimiz yine sol tarafta modüller sekmesinin hemen altına yer alan canlı ders kısmı bu dönem hepimizin sıklıkla kullanacağı canlı derslere bağlanmamızı sağlayacak sekmedir. Hocanız canlı dersi başlattığında canlı derse katıl butonu çıkacak ve siz derslere katılabileceksiniz. Hemen altında yer alan tamamlanmış canlı dersler sekmesi ise canlı ders hoca tarafından sonlandırıldıktan sonra kaydedilen dersin tekrar izlenebileceği bölümdür. Derse katılamayan, bağlantı problemi yaşayan ya da dersi tekrar izlemek isteyen öğrenciler derse bu sekmeden ulaşabileceklerdir. Son olarak üzerinde durmak istediğimiz bir diğer önemli sekme ise gelen kutusu sekmesidir. Gelen kutusunda duyurulardan farklı olarak hocanız ile birebir iletişime geçeceğiniz bu kısım aynı zamanda hocanızın da size göndereceği mesajları içerecektir. Mesajlar kısmını sıklıkla kontrol etmeniz, uzaktan eğitim sürecinde iletişimde kopukluklar yaşanmaması adına önemli bir husustur.
Yine üzerinde durmak istiyorum. Duyurular kısmı genel duyuruların, hocanın toplu bir şekilde yapmak istediği duyuruların yer alacağı bölümken gelen kutusundaki mesajlar kısmı birebir görüştüğünüz, hocanızın size iletmek istediği mesajı ilettiği ve yine sizin de hocanızla görüşmek istediğiniz bir durumu birebir konuşabileceğiniz, yazışabileceğiniz yerdir, sekmedir. Mergen sistemini her gün kullanacağınız için merak ettiğiniz noktaları öğrenmek adına programı denemek sizin yararınıza olacaktır. Yine sistemle ilgili bir sorun yaşadığınızda hocalarınıza O H U uzantılı mail adreslerinden veya Mergen mesaj bölümünden ulaşabilirsiniz. Hepinize güzel, yararlı ve sağlıklı bir dönem diliyorum.
Bu bölüm ders kaydı ve ders seçimi ile ilgili bilgiler içermektedir. Üniversitemizin Eğitim Öğretim ve Sınav Yönetmeliğine ana sayfamızdaki Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı sekmesinin altından ulaşmak mümkündür. Üniversitemizde bağıl değerlendirme sistemi uygulanmaktadır. Bir dersten geçebilmek için A A, B A, B B, C B ya da C C notlarından birini almış olmanız ya da o dersten muaf olmanız gerekir. Muafiyet için ise ya muafiyet sınavına girmiş ve başarmış olmanız ya da daha önceki yükseköğrenim kurumlarında o dersi almış ve başarmış olmanız gerekir. Bir ya da birkaç dersten D C ya da D D notu aldığınızda eğer o dönemki akademik not ortalamanız ikinin üzerinde ise bu derslerden geçmiş kabul edilirsiniz. F F ya da F D notlarından biri alınan ya da N A ile gösterilen devamsızlıktan kalınan ya da şartlı geçilen yani D D veya D C notu alınmış ancak akademik ortalaması ikinin altında kaldığı için başarısız kabul edilen derslerin tekrar alınması gerekmektedir. Eğer istenirse akademik ortalamanın yükseltilmesi için D D, D C veya C C notlarından biri alınmış derslerin tekrar alınması mümkündür. Ancak burada önemli bir nokta son alınan notun geçerli olacağıdır. Dersler zorunlu ve seçmeli olmak üzere iki temel kategoriye ayrılmaktadır. Fakültemizdeki bölümlerin ders planlarına ana sayfamızdan ulaşmak mümkündür. Fakültemizdeki bölümlerde birinci ve ikinci sınıf dersleri zorunludur. Seçmeli dersler ise beşinci yarı yıldan itibaren, yani üçüncü sınıfın güz döneminden itibaren alınmaya başlanmaktadır. Ders planlarında bu dersler farklı renklerle gösterilmekte.
Üçüncü ve dördüncü sınıf yani beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci yarı yıllar zorunlu ve seçmeli dersleri birlikte içermektedir. Mezuniyet için staj ve bitirme projesi dahil olmak üzere iki yüz kırk A K T S'lik ders almanız ve başarmış olmanız gerekiyor. A K T S, Avrupa Kredi Transfer Sistemi'nin kısaltması olup aldığınız ve başardığınız bir dersin yurt içinde ve yurt dışında eşdeğer öğrenim kurumlarında tanınması, kabul edilmesi anlamına gelmektedir. Mezuniyet için seçmeli derslerin döneminde alınmış olması gerekmektedir. Örnek bir tablo üzerinden kısaca açıklayacak olursak, beşinci yarı yılda dört zorunlu, iki seçmeli ders içeren bir ders planında öğrencinin beşinci yarı yıldaki seçmeli derslerden iki tane alması gerekmektedir. Yani beşinci yarı yılda bir tane seçmeli ders alıp altıncı yarı yılda üç tane seçmeli ders alarak bu dönemi ya da seçmeli ders yükümlülüğünü tamamlamak mümkün değildir. Her seçmeli dersin ders planında gösterildiği kadar gereken yarı yılda alınmış olması zorunludur. Öğrencinin akademik takvimde belirtilen süre içerisinde ders kaydını yapması ve onaylaması gerekmektedir. Aksi halde kayıt yapmamış kabul edilir ve kayıt onayı tamamen öğrenciye aittir. Her öğrencinin bir danışman hocası bulunmakta olup öğrenci kaydına son onayını verdiğinde bu onay hocanın sistemine düşmektedir. Eğer onay verilmezse sisteme düşmeyeceği için kayıt yapmamış kabul edilmektedir. Bir dönemde en az otuz, en fazla kırk beş A K T S'lik ders alınabilir. kırk beş A K T S'yi geçmemek koşuluyla genel akademik not ortalamasının üçün üzerinde olması durumunda üst sınıftan da ders alınması mümkündür. Ders kaydını bir örnek üzerinden açıklayacak olursak, örneğimizde sol tarafta öğrencinin alabileceği derslerin listesi, sağ tarafta ise seçtiği dersler listesi bulunmaktadır. Bir dersin kaçıncı sınıf dersi olduğunu anlayabilmek için başındaki koda bakmak yeterlidir. bin ile başlayanlar birinci, iki bin ile başlayanlar ikinci sınıf dersidir. Bu örnekte öğrencinin not ortalaması üçün üzerinde olduğu için dördüncü sınıf dersleri de ders listesinde görünmektedir. Sistem o yarı yıl için kaç tane seçmeli dersin ders planına göre alınması gerektiğine dair bilgilendirme de içermektedir. Bu örnekte öğrenci dördüncü sınıf dersini üçüncü sınıfta seçmiştir. Toplam A K T S'de otuz ve kırk beş arasında yer almaktadır.
Tüm öğrencilerimize, üniversitemize ve fakültemize hoş geldin diyor ve başarılar diliyorum.